Ege Üniversitesi olarak üniversitemizin köklü tarihine altın harflerle yazılacak nice başarılara imza attığımız bir yılı daha geride bırakıyoruz. Siz değerli çalışanlarımızın katkılarıyla öğrenci memnuniyetinde A+ üniversite olduk. Aynı zamanda kurumsal tam akreditasyon ve araştırma üniversitesi hedeflerimizi gerçekleştirerek üniversitemizi bir marka değeri haline getirdik. Yıl biterken 4 yıl önce çıktığımız yolda Ege Üniversitesi ailesi olarak tüm hedeflerimizi gerçekleştirmenin gururu ve mutluluğu içerisindeyiz. Önümüzdeki süreçte somut ve ölçülebilir parametreler üzerinden belirlediğimiz hedeflere ulaşmak ve üniversitemizi ulusal ve uluslararası arenada hak ettiği noktaya taşımak için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Bu düşüncelerle yeni yılınızı en içten duygularımla kutluyor. 2022 yılının üniversitemize, bölgemize ve ülkemize sağlık, başarı ve mutluluk getirmesini diliyorum.